Depeye bir tane şey yapacağım.
Ne?
Hayma.
Abim gitti mi
Gel orada durup gücünde gideceğim.
Yok, nereye
Depe nere abi?
Bir ev yap Bilal abi, sana yakışır ya.
Ev değil
Abi hep tınlamıyor. Şuradan geldi, şuradan şuradan çıktı gitti abi. Abi hiç tınlamıyor.
Şunun gibi bir şey yapacağım. 6'ya 6. 36 metrekare yapıyor.
Profil.
Profil değil.
Ne?
Ağaçtan.
Ha.
Komple ağaç. Şey dedikleri bungalov tarzı.
Bungalasını niye bilmem ben işte.
Komple ağaç olursa bungalov diyorlar.
Altını böyle yapacaksın. Malzeme
Üstünü de şey çinko. Şeyi de ıslatmayacak.
Bilal abi <coughs> ağaç alıyor yokuşunu çıkarıyor.
Ne zaman yapacaksın?
Sahaya, evden koyuyorlar.
Ne zaman başlayacaksın?
Hazır evler var.
Allah ne zaman kısmet ederse bu sene yazında olabilir.
İstediğin ölçüde yapıyorlar. Kamyona yüklüyorlar, getiriyorlar, indiriyor.
İnşallah.
Hazır evlerime.
He, sen sadece zemin su basmanı dedin.
Ben onların peşine çok düştüm, konuştum onlarla hep telefonda.
Onun hepsi maddiyata bağlı Ali.
Gülüm bu şundan pahalıya mal oldu. Bana 150'ye 180'e mal oldu.
Maddiyat olursa.
Evde olur, sarayda olur değil mi?
Şartları çok.
Evet.
Kaça kaç yine o kadar.
Bana dediler ki 2 artı 1.
Çok önemli değil yani.
Ama sana yakışır Bilal abi.
Ev 80 dediler, tamam mı?
Şükür Allah'a şu anda başımızı sokacak bir yerimiz var.
Ha. Ev 80 milyar dediler 2 artı 1, tamam mı? Dediler ki temelini atacaksın.
Rabbim verdi. Kısmet etti.
Tamam.
Daha ne isteyemem.
Tarlan tapulu olacak. Belediyeden izin alacaksın, ruhsatını çıkaracaksın.
Ayağımızı yerden kesecek arabamız da var.
Şükür.
Suya, elektrik.